Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hüseyin.
Ben de Savaş.
Leqend Gaming'den bugün sizlerle Minecraft oynayacağız da. Onu çok pis kastı lan. Ha, yok. Sen neredesin?
Arkandayım yanındayım.
Ha. Biz daha önceden şimdi olayı açıklayalım.
Çok
Biz daha önceden oynamıştık oyunu. Tabi Savaş çekiyordu oyunu.
Neredesin Savaş?
Yani video Savaş çekiyordu.
Abi Fraps 30 saniye kaydettiği için.
Evet, çekemedik. Bayağı bir şey yapmıştık yani o süreç içinde.
Evet arkadaşlar, bir de hile demeyin.
Şimdi evet, hile mile olmuyor, yok.
Ha.
Çünkü mesela bir deneyeyim, bakın sizin de gözünüz önünde. Bir olmadı, oh, yanlış yazmışım. Game Mode 1. Gördüğünüz gibi olmuyor hile. Şimdi ağaçlara çekelim mi? Neredesin?
Çök ya.
Bak gel şu karşıya gidelim bir.
Bak kaydediyorum bak.
Ediyor ediyor.
Abi bak yine durursa vallahi.
<laughs> Yok lan, ediyor, tamam. Artık hiçbir programımız olmadığı için Camp Studio ile çekiyoruz arkadaşlar.
Sen onu nasıl upload edeceğini biliyorsun değil mi?
Ne edeceğimi?
Onu bana nasıl yollayacağını biliyor musun?
Hayır. La ben internette indirme yerine koyarım. Sen de indirirsin oradan videoyu.
Bak bir 20 dakika olunca kapat.
Kaç dakika oldu ben şimdi süre tutmadım. Dur süreye başlatayım. Tam süre başladı. 15 dakika, 5 dakika olmuştur. Tamam gel şey yapalım. Ben sana şey yapıyorum, dur.
Kazma. Kılıç da yap, her şeyi yap.
Kılıç var ki bende. Sende var mı kılıç?
Yok.
Yok mu?
Asraf'ın kredi bağlı mı?
Al, attım kılıçta.
Bir şey diyeceğim.
Baltada attım, kılıçta attım.
Kazma.
Ya kazmaya gerek yok şimdi, biraz ağaç keselim de bir dakika ben bir geliyorum. Evet geldim. Tam ağaçları keselim.
Abi sen kaç ağaç kestin, ben daha ikincideyim. Hüseyin.
Efendim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor. <laughs>
Ya of ya.
Altına blok koy.
İnsan kapısını mı kapatır? Hoş geldin.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ah.
Hadi ya gel şuraya gidelim.
Ah. Ah. Ah.
Adam kafayı yedi, evet.
Ah.
Ne yapıyorsun oğlum sen, ne izliyorsun? Gel lan. Gel lan.
Küfür edecektim şeye geldim.
<clears throat> Tamam sus, isim verme.
Geldim.
Aa, sus lan.
<laughs>
Sus.
Abi domuzlara dalma, yazıktır, günahtır ya.
Aa, sus, başlatma. <laughs> Vay, kendisi diyor, kendisi dalıyor lan. Ne cins insansın. Gel şuraya kuralım evi.
Salak. Oynamayı öğrenmedi.
Gel şuraya evi yapalım.
Hadi ol. Bunda iki tak renk var.
Tamam. Ana burada niye, burada wool'un ne işi var?
Ben koydum lan.
<laughs> At, tamam, tahtaları at.
Erf. Koy gel oraya o bunu.
La yok. Tahtaları at.
Bak gel şurayı çek, gel buraya, burayı çek gel. Bak niye benzemiş.
T'yi ne yapacaksın?
Yanıma gel.
T'yi ne yapacağız?
Yanıma gel yanıma. Lan niye bak?
<laughs> Ha, L mi la bu?
Hayır L değil.
Şimdi L olsun, dur.
Şey.
Ne?
Demek istemiyorum şimdi.
Ne ki bu?
Şeye benzemiyor mu?
Neye? Ha?
<laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Pardon. Şey at, odunları at.
Aa, aa ya.
Suya mı düştün?
Abi düştüm ya.
<laughs> Odunları at.
Atmıyorum lan, ben orada lan.
La oğlum sen ev at. Ev yapamıyorsun ya. Ver işte, adam akıllı ev yapayım.
Güzel olsun, çatılı matılı olsun, meşale olsun. Ben de şu şeyleri kazıyorum. Büyük yap. Arkadaşlar size komik bir şey anlatayım. Biz eskiden işte video çekmeden oynuyorduk. Bu tarla yaptık tam küçük bir tane. Ben gittim tarlasına ezdim, her şeyi batırdım. Dedi ki oğlum attırma lan, attırma.
<laughs>
Abi bu adam gitmiş. Ha, şimdi size bir şey göstereceğim. Ateistler bunu söylesin şimdi.
Açıklasınlar.
Ateistler açıklasın şimdi bunu. Abi bir dakika dur. Evet abi bir dakika. Dur abi ben hani kapı.
Aa, yanlış yaptım galiba. Neyse tamam, bu da yeter. Yeter lan değil mi bu alan?
Yok.
Yeter yeter, bu iyi ya.
Evet ateşte bunu açıklayın. Aman Allah. Abi tam olmuyor ya. Yok şuradan niye dökülmüyor?
Ne olmuyor?
Açıklayın bunu ateşte. Ha tamam. Dökülüyor abi. Abi başlarım ha ateştin ama ateştine.
Arkadaşlar bir de açıklayalım. Bu ilk bölümümüz. Ve dakika 12 galiba. Yanlış. Kronometrem yanlış değilse. Dakika 12. Çekil. Çekil. La vurup durma, çekil.
Ha. Sen kimsin bana çık?
Ya vurma ya.
Arkadaşlar geçen de oynamıştık. Lava atladım Diamond'la.
Evet, Diamond'da lava atladı. Çok akıllı bu çocuk bu ya.
Kapı açtım şuraya.
Aç. Aa, crafting table atayım da koy al.
Evet yatağını falan da at.
Al yatak.
At yatağı.
Al crafting.
Chest. İki tane craft table.
Chest yapmadım. Chest yapmadım. Chest'i sen yap. Yanlış koydum.
Hatırlıyor musun lan? Geçen bir tane ev yapmıştım. Oraya da şey kral daire. Tamam.
Ne yapıyorum abi ben?
Abi yapma. Bir dakika dur bir dur bir dur dur. Lan bir dur. Bak ben koydum.
Hı. Ne? Bu muydu yani?
Evet. Eve fidan koydum.
Ya üf.
Bak.
Büyümeyeceği için onlar.
Abi ne güzel koydum ya bu arada. Abi chest yap.
Ay düştüm. Ha, şu ikisini kırsana.
Abi.
Şu ikisini.
Hangisini? Hangisini?
Tamam tamam, boş ver tamam. Lan kırıp durma.
Abi kır dedin.
Da onları değil. <laughs> Tamam boş ver, yapma. Kırma bir şey.
Tam buraya çıkış. Yani bu çıkışı kapatma, böyle dursun yani.
He, çatıya mı çıkacağız?
Çatıya da falan.
He, solar panel, çatıya solar panel koyalım.
Çatıda
Çok var ya bu oyunda solar panel. La önümde gezip durma.
Evet, çok
La oradan koymayacağım. Tövbe estağfurullah.
Abi sen çok güzel yapıyorsun ya.
Tabii oğlum. La sen git yatakları koy.
Koydum.
Crafting'i koy.
Koydum.
Craft furnace yap.
Koydum.
Furnace'da mı koydun?
Meşale istiyorum. Taş verir misin?
Taş yok ki bende.
Aa ben de kapının önüne gül diktim.
Al, senin için yere wool atıyorum.
He, E, bu.
Arkadaşıma attım lan. <laughs> Kılıcımı attım yanlışlıkla.
Abi çiçek koydum, bok gibi durdu.
Ayıp ayıp.
Sus. Ayıp diyor bir de diyor.
<laughs> Akşam oldu. Kaç dakika oldu? 15.
Hüseyin akşam oldu, eve gel.
Bitirelim mi videoyu?
Kaç dakika oldu?
O 20.
Camtasia Stüdyo'dan bakılır ya.
Ya bir 20 oldu, 20.
Bekle azıcık, kapatırız şimdi.
La 20 oldu, ben yükleyemem.
Tam kapat.
Tamam arkadaşlar.
Tamam zaten ben yükleyeceğim.
Arkadaşlar ilk videomuz da böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi ve <clears throat> abone olmayı unutmayın.
Ben zorlamıyorum, bu zorluyor. Ben hiç zorlamıyorum arkadaşlar. İster oyun ister oynamayın.
Yat. Yat.
Kapat videoyu.
Videoların devamı gelecek. İyi günler arkadaş. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Çiçekler.